Baba lütfen beni bırakma.
Yunanistan seni ok zlisime ama art borularını demeyen tek leke elm olacak.
Kim o? Torunum nasılsın, sana aldığım fesi de giymişsin. İyiyim dedeciğim, bana aldığın fesi çok beğendim. Ve seni çok özledim dede. Ben de sizi çok özledim. Yunanistan dün Arap çöllerinde hayatını kaybetti. Güney Kıbrıs'ın açıklaması şu şekilde.
Türkiye babama ne yaptıysa ben de aynısını yaptım. Türkiye bunu izliyorsan benden korkmalısın.
Bebelerle uğraşıyoruz. Baba bak dedem gelmiş. Baba seni çok özledim. Oğlum aferin sana, Yunanistan'ı öldürmüşsün. O bunu hak etti, Azerbaycan'ı vurmayacaktı. Daha fazlasını bile hak etmiş, kardeşini koruduğun için seninle bir daha gurur duydum. Aynı benim Bizans'ı öldürdüğüm gibi atalarımızın düşmanı yenmesini sürdürmüşsün. Vay canına, keşke ben de Güney Kıbrıs'a aynı şeyleri yapabilsem. Yaparsın bence, en fazla Yunan bir devlet ne kadar güçlü olabilir ki? Bir de sen nasıl bu kadar güçlendin? İzleyin. İşte böyle güçlü oldum. Bu kadarını da beklemiyordum. Hadi dışarı çıkalım. Burası Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın evi. Fotoğraf mükemmel. Baba dondurma alabilir miyiz? Tabii ki olur oğlum, İtalya bir top dondurma kaç lira?
10 lira.
O zaman dondurman benden. Bölüm 3 son.